Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen e, muhteşem ikilisi Kiralık Aşk dizisiyle yıldızı parlayan çiftimiz Barış Arduç ile Elçin Sangu'dan yepyeni kareler geldi. Çiftin bu montajlı karelerini ben çok beğendim arkadaşlar ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.